Bugün on altı Kasım. Bu tarih bir İsviçre laboratuvarında dünyayı kökten değiştirecek ancak potansiyeli yıllar sonra anlaşılacak sessiz bir keşfe tanıklık etti. Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz. İsviçreli kimyager Doktor Albert Hofmann, Sandoz laboratuvarlarında tıbbi amaçlarla kullanılabilecek bileşikleri araştırıyordu. Çalışmalarının bir parçası olarak çavdar mahmuzu mantarından elde edilen liserjik asitle yeni bir bileşik sentezledi. L S D yirmi beş. Ancak Hofmann bu yeni maddeyi ilk başta bir kenara kaldırdı. O dönemde ne kendisi ne de dünya bu bileşiğin bilinci, sanatı ve toplumu nasıl bir kaosa sürükleyeceğini bilmiyordu. L S D ilk başta sadece bir deney numarasıydı. Ta ki bin dokuz yüz kırk üç yılında Doktor Hofmann maddeyi kazara kendi üzerinde test edene kadar. O an psikedelik çağı başlatan ve yeraltı kültüründen psikiyatriye, bilimi ve sanatı derinden etkileyen devasa bir dalganın fitili ateşlendi. on altı Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz, İnsan bilincinin sınırlarını zorlayan bu molekülün doğduğu sessiz ama tarihi bir gündür.